Arkadaşlar herkese merhaba. Dün milli takım maçını izledim. İspanya-Türkiye maçını ve gerçekten çok çok sıkıntılı bir sonuç. altı sıfırlık bir sonuç. Bir önceki maçta Gürcistan-Türkiye maçında çok fazlasıyla iyi oynamıştık. Son dakikalarda gerçi on kişi kalıp üç iki kazandık ama e, bildiğiniz üzere İspanya maçına da çok fazla umutla geldik ve e, altı sıfırlık bir sonuçla döndük. As- Aslında e, bu skor belki de daha da yukarı olabilirdi. Uğurcan'ın çıkarmış olduğu üç veya dört farklı e, önemli pozisyon var ve Uğurcan'ın e, bu performansını bence milli takımda ayakta alkışlamak lazım. Çok çok yani bildiğin gollük pozisyonu çıkardı. Hatta e, Yamal'ın kaçırmış olduğu, yani kalenin üzerinden çıkarıp out atmış olduğu bir boş kale pozisyonu da vardı. Buna rağmen uğurcan altı gol yiyerek maçı tamamladı. E, ama <clears throat> bildiğiniz üzere uğurcan Galatasaray'da artık bir bonser, yüksek bir bonservis bedeli ödenerek üç veya dört yıllık sanırsam bir sözleşme imza atıldı. Belki beş yılda olabilir. Burada uğurcan hakkında e, açıkçası neler konuşacağım arkadaşlar. Çünkü Uğurcan'ı doğru anlatmak, doğru tarif etmek Galatasaray'ın e, önümüzdeki yıllarda e, nasıl verim alacağını ve nasıl e, Uğurcan'dan faydalanacağı konusunda e, bize e, karşımıza çok önemli ve değerli ve anlamlı e, sonuçları e, beraberinde getirecek. Uğurcan bir kere çok iyi oynadı milli takımda. Yani altı gol yemesine bakmayın. Takım çok olarak kötü, yani takım A milli takım ciddi derecede kötüydü. Ama e, açıkçası e, neden kötüydü? Çünkü takım savunması olarak kötüydü. Bence Montella'nın da bunun e, yani bu böyle kötü sonucu almamızın e, en önemli sebeplerinden biri de Montella'nın e, yaklaşık olarak Bulgaristan şey özür diliyorum. Yani Gürcistan maçına benzer kadroyla çıkması. Bir kere <clears throat> İspanya <clears throat> özür dilerim. İspanya çok yani geniş alanda oynayan, çok iyi paslı oynayan bir e, takım ve sen de milli takıma gene aynı şekilde geniş alanda oynatırsan ve yaklaşık olarak yani birebir baskılı şekilde oynatırsan bu adamlar seni e, kevgire çevirir. Zaten e, bu şekilde de oldu. altı sıfırlık bir sonuçla e, gerçekten milli takımın kalesi kevgire döndü ama Uğurcan'da burada hata aramamak lazım. Az önce de bahsettiğim, bahsettiğim gibi uğurcan e, üst düzey performans sergiledi ve bu anlamda da e, milli takımın en iyi oyuncularından biri oldu, biri oldu e, ilgili maçta, İspanya maçında. E, Uğurcan'ın milli takım performansı beni umutlandırdı arkadaşlar Galatasaray için. Çünkü e, Galatasaray Muslera'dan sonra çok artık den, yani Muslera'yı aratmayacak, belki de önemli bir e, kaleciyle yoluna devam edecek diye düşünüyorum. Çünkü milli takım maçını izlerken özellikle Gürcistan maçında da aslında son anda uğurcan, son anda uğurcan e, ifadelerini çok sık kullandım. Çünkü Muslera'da da aslında Galatasaray çünkü e, hücum futbolu benimsemiş bir takım ve Galatasaray'ın hücum futbolunda özellikle e, arka alanda boş alanlar bıraktığını gör, gördük arkadaşlar. Uğurcan'da da aslında şu, e, dünkü milli takım maç performansında e, kaleyi çabuk terk edip hızlı çıkıp e, atakları savuşturduğunu da gördük. Bu yandan, bu açıdan da e, Muslera'nın e, Muslera'yı andıran bir durum e, vardı. Gerçi Trabzonspor'da da bunu yapıyordu ama Trabzonspor'un e, oyun mentalitesinde böyle çok ileride ve önde baskılı bir oyun söz konusu değil diye tahmin ediyorum. E, ama Galatasaray'da çok ön alanda baskı şeklinde bir oyun olacak Okan Buruk. Çünkü e, bunu seviyor, bunu uyguluyor. Yıllardır bu şekilde şampiyon oluyor Okan Buruk. Elbette goller de yiyor. E, ama e, artık uğurcan e, bu anlamda Muslera'yı e, Muslera'ya en yakın performans sergileyecek isimlerden biri olacak Galatasaray'da. Yani ben inanıyorum ki e, yine çok fazla son anda uğurcan diyeceğiz Galatasaray maçlarında. Son anda uğurcan kurtardı, kurtardı, son anda uğurcan çıkardı tarzında. E, ama e, ilerleyen dönemlerde Uğurcan'ın e, performansı da günden güne artacaktır diye düşünüyorum. Çünkü henüz yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında ve e, böyle bir futbolcunun, böyle değerli bir futbolcunun, milli takım futbolcusunun, hele ki milli takımda böyle başarılı performans sergilemişken e, özellikle Galatasaray'ın kalesinde de böyle yani aidiyet duygusunu yakalayıp tıpkı milli takımdaymış gibi nitelikli ve başarılı performans sergileyebileceği e, ne düşünmemiz gerekiyor. Buna da inanmamız gerekiyor. Galatasaraylı oyuncular bunu e, Uğurcan'a da yansıtacaktır diye düşünüyorum. E, ve bu anlamda da e, Galatasaray'ın e, elinde çok ciddi bir koz olacak. Özellikle yerli kontenjanı anlamında ve karşımıza çıkacak tabloda özellikle Galatasaray e, kendi kalesinde e, bir nevi e, yani Muslera kadar olmasa da güçlü bir duvar e, olarak Uğurcan'ı kadrosunda gö- göreceğiz biz. Uğurcan'ın milli takım performansı tabii ki e, her anlamda Galatasaraylılar için gene e, şöyle söyleyebiliriz. Bir kere e, defansın yani defansın ileri çıkmasından sonra tabii o da defansın ileri çıkmasını görerek yaklaşıyor arkadaşlar. Uğurcan e, özellikle yani defans defansın arkasında boşluk oluşturmayacak şekilde çok hızlı bir şekilde koşup topa müdahale edebiliyor ve bu da karşımızda aslında e, yani bir libero kaleci e, şeyi olduğunu gösteriyor bize. Uğurcan'ın özellikle böyle bir fizikte, böyle bir e, refleks, yani reflekslerini de çok beğendim ben aslında milli takımda ve böyle güçlü reflekslere sahip olan bir kaleciye de sahip olmak Muslera'dan sonra bence Galatasaray adına faydalı ve etkili olacak diye düşünüyorum. Hele ki Ederson'la olan e, kıyaslamaları göreceğiz arkadaşlar bu sezon içerisinde. Bence e, eğer uğurcan e, konsantre olursa e, milli takımda ve e, bu konsantrasyonu üst seviyeye çıkarırsa bence e, Ederson'dan daha iyi performansla sergileyebilir diye düşünüyorum. Henüz Ederson'un performansını görmedik, e, maçları görmedik henüz. E, ama henüz Uğurcan'ı da görmedik tabii ki Galatasaray formasıyla. Ama karşımızda e, çok güzel bir tablo olacağını ben sezinliyorum. Bence Uğurcan'ın refleksleriyle Ederson'un refleksleri e, birbiriyle çok fazla kıyaslanacak ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda ve e, Uğurcan'ın milli takım performansında da özellikle reflekslerin çok iyi bir şekilde e, ortaya çıktığını görünce açıkçası beni çok ümitlendirdi uğurcan. Trabzonspor'da kendini ispat etmiş bir kaleciydi zaten. Trabzonspor'un evladı olarak Trabzonspor'a iyi bir para kazandırarak ve Trabzonsporluları üzmeyerek Galatasaray'a geldi. E, anlayışla karşıladı zaten Trabzonsporlu taraftarlar ve Trabzonspor yönetimi. Bu konuda da kolaylık sağladı ama iyi de bir bonservis bedeli kazandı ve milli takımın kalecisini Uğurcan'a Galatasaray transfer etti. Ee, az önce de bahsettiğim gibi yani Uğurcan'dan çok fazla verim ve fayda alacak ve bu anlamda da e, uğurcan e, Galatasaray'ın önemli isimlerinden biri ol- olacak diye düşünüyorum. Yaklaşık olarak bence en az iki sene Galatasaray'ın kalesini koruyacak. Üçüncü senede bilmiyorum başka kulüplere gider mi, özellikle Arabistan'a transfer olur mu? Tam bilemiyorum ama e, yerli kontenjanı için özellikle de uğurcan çok faydalı olacak. Aynı zamanda Türk olması sebebiyle de Uğur, şey, Eren, Abdülkerim arasında da e, güzel bir e, iletişim de kurulacak. Sanchez'le de iyi anlaşacağını düşünüyorum. Singo'yla da iyi anlaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. uğurcan bu bağlamda bence Galatasaray'ın e, kalesini koruma konusunda kesinlikle e, başarılı olacak diye düşünüyorum. Sezon boyunca bence yani toplamda otuz dört otuz beş maç olsa, hadi uluslararası maçlar ekledim, kırk kırk beş maç olsa bence uğurcan en fazla e, hani elli elli beş gol yiyebilir diye düşünüyorum. Maç başına bir nokta bir gibi bir şey, bir nokta iki gibi bir gol unsuru da olabilir ama hani bütün golleri de tek maçta da her gol her maçta da bir gol yiyecek anlamına da gelmiyor bu. E, farklı farklı maçlarda, farklı farklı durumlarda biz bunları e, göreceğiz. Diyeceklerim bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz Uğurcan'ın milli takım performansı ve Galatasaray performansı hakkında? E, yorum kısmına yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.